Cuma suresinin beşinci ayetinde kendilerine Tevrat yükletilip de sonra onu, yani içindeki derin anlamları hikmet ve hükümleriyle gereği gibi yüklenmemiş olanların durumu koskoca kitap yükü taşıyan eşeğin durumu gibidir benzetmesi yapılmıştır. Kuşkusuz bu ayette Müslümanlar uyarılmakta, aynı vahim hataya düşmemek için dikkatli olmaları gerektiği hatırlatılmaktadır. Zira Kuran öğüt alınması ve üzerinde düşünülmesi için indirilmiş bir kitaptır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kuran okunmasına rağmen içerdiği bilgi ve hikmet üzerinde düşünülmemesinin ahir zamanın bir özelliği olduğunu şöyle ifade etmiştir. Peygamber şöyle dedi: İlim insanlardan alınacak. Ziyad şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü, biz Kuran'ı okuduk ve okuyoruz. Hanımlarımıza ve çocuklarımıza da okutuyoruz. Bu ilim bizden nasıl alınacak? Peygamber şöyle buyurdu: Yahudilerin Tevrat'ı ve Hristiyanların İncil'i hakkında bilgin yok mudur? Onlar o kadar Tevrat ve İncil okudular. Hani onlarda bundan bir şey kaldı mı?